Volkan Demir YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dediğim gibi transfer döneminde daha hareketli, daha hızlı bir içerik paylaşımı hedefliyoruz. Siz de bize bu süreçte destek olursanız hepinize çok teşekkür ederim. Dediğim gibi kanalımız büyümeye devam ediyor sizlerin ilgisiyle. Açıkçası çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Çok merak ettiğiniz birçok konu var. Onları yazıyorsunuz. Ben de böyle peyderpey onları yayınlamaya çalışacağım ya da yanıtlamaya çalışacağım. Dediğim gibi kanalı abone olmayı unutmayalım. Beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Eğer içeriği beğendiysek tabii ki beğeni butonuna basmayı unutmayalım ve yine merak ettiğiniz konularla ilgili yorum yazabilirsiniz. Benle ilgili olumlu olumsuz bir görüşünüz varsa da mutlaka yorum bölümüne bekliyorum diyorum ve uzatmadan gündeme geçiyorum. Gündem biraz yoğun. Marco Aurelio ya da Mehmet Aurelio ile başlayacağım. Hem Brezilyalı hem Türk, bizden biri. Yıllarca Fenerbahçe forması giydi. Devamında A milli takımımıza da çok istisnai bir durumla A milli takımımızın formasını giydi. Ve daha önce teknik direktör olarak alt liglerde görev yaptı ve daha da önemlisi Fenerbahçe teknik ekibinde yer almış bir isim geçmişte. Yeni bir görevi var. Onu anlatacağım bugün. Jorge Jesus geldi biliyorsunuz. 6 tane de yardımcısı olacağı konuşuluyor. Sayı. Bu arada bunların tamamı resmi site tarafından açıklanacak. Yani tanıtımı yapılacak ama 6 tane kendi getirdiği yardımcısı olduğu konuşuluyor Jesus'un. Bununla birlikte Türkiye'den de tanıdık bir isim, tanıdık bir yüz Mehmet Aurelio. Fenerbahçe'nin gelecek sezon yapılanmasında yer alacak isimlerden bir tanesi olacak. Henüz resmi açıklama yapılmamış olmasına rağmen. Göreviyle alakalı, görev tanımıyla alakalı şunu anlatabilirim. Yani ismi ne derseniz artık onu siz koyun ismini. Biraz hem Türkçe hem Portekizce bildiği için Jesus'un uyum sürecini kısaltmak, ligi çok iyi biliyor, takımları çok iyi tanıyor, oyuncuları çok iyi tanıyor. Bununla birlikte Brezilya'da çok ciddi bir network'ü var. Türkiye için de çok ciddi bir network'ü var. Transferde de yardımcı olabilecek bir isim olarak düşünülüyor ama önceliği benim anladığım kadarıyla iki dili de iyi konuşabilmesi dolayısıyla <clears throat> Jesus'un eli ayağı olacak buradaki, hem de çok da değerli bir teknik adam elbette. O katkıları da olacaktır mutlaka. Aurelio konusu bu şekilde arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde ben resmi açıklama bekliyorum. Şimdi Jesus'la ilgili tabii çok fazla bilinmeyen var. Geldi, imzayı attı, gitti. Bu arada 10 veya 11 Haziran'da geri dönecek. 13'ünde zaten sezon açılıyor. Sonrasında Topuk Yaylası ve devamında da bildiğiniz gibi bir hazırlık süreci, hazırlık maç süreci ve sonunda da Şampiyonlar Ligi önlemesi 19-20 Temmuz'da, yani bir ay bir hafta gibi yaklaşık 35-40 gün gibi bir hazırlık süreci olacak Fenerbahçe'nin.
Bununla alakalı şimdi Jesus ne yapacak bu süreçte? Biraz ondan bahsetmek istiyorum çok uzun tutmadan. Yani çok merak edilen konu şuydu. Jesus son sezonda Benfica'yı üçlü oynattı. İşte Pereira'dan dolayı Fenerbahçe'de üçlüye bir alerji var. Genel olarak diyelim. Hani herkes yoktur da genel olarak bir alerji var. Yoksa Jesus da mı üçlü oynatacak? Yine bir sezona polemikle mi başlayacağız? Yine sıkıntı sistem tartışmalarıyla mı başlayacağız gibi endişeler vardı. Onunla ilgili şunu söyleyeyim. Jesus'un planı, ana planı dörtlü savunma arkadaşlar. Dörtlü savunma oynatacağım demiş. Ve planını da, transfer planını da buna göre belirliyor. Burada şöyle, yani Jesus yine bazı maçlarda üçlü de oynatabilir. Bazı maçlarda farklı bir orta saha dizilişiyle 4-3-1-2 gibi bir düzende oynatabilir. Ama genel tercihi bir santrfor, yanında hücum gücü yüksek bir orta saha oyuncusu ve dörtlü savunma. Bu şekilde anlatabilirim. Transfer de aslında buna göre belirleniyor. En önemli nokta Jesus için iki nokta daha doğrusu. En çok önemsediği iki nokta. Bir, 6 numara transferi. İki, santrfor transferi. Bu sistemin çok kritik parçaları olduğunu ve Fenerbahçe'nin bu noktada biraz zayıf olduğunu düşünüyor. Elbette Crespo görevi çok iyi yaptı ama bir önceki videoda anlattım. Crespo bir 6 numara değil aslında bir 8 numara. Ve Serdar Dursun yine milli takımda gol attı. Onu da tebrik ediyorum. Ama şu anda Berisha'dan bir verim alınamadığı için Serdar tek durumda orada. Onun üzerine bir santrfor arayışı oluyor, var. Sol bek mutlaka alınacak. Çok net bir şekilde. Onunla ilgili de araştırmalar sürüyor. Burada Ferdi ile rekabet edebilecek bir oyuncu ön planda. Yani Marcelo gibi, yani yolda gören bana Marcelo'yu soruyor. O yüzden direkt Marcelo ismini verdim. Marcelo gibi bir isim değil de genç, Ferdi'nin de önünü tıkamayacak bir oyuncu planı var. Ve Kim Min-jae konusunda anlatmıştım. Kim Min-jae konusunda Jorge Jesus'un kalması yönünde talebi var. Ali Bey'in de kalması yönünde talebi var ama Ali Bey'in de basın toplantısında ifade ettiği gibi Kim gibi oyuncuyu tutmak zor. Çok ciddi teklifler var. Başta Napoli, Everton ve Tottenham olmak üzere 3 tane de ayrıca ilgilenen kulüp var bu üçünün dışında. Çok yoğun bir talep var. Kim henüz karar vermiş değil ya da şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe'de kalmaya karar vermiş değil. Çok yüksek ihtimalle ben ayrılık bekliyorum Kim konusunda. Ve önümüzdeki günlerde bu konu netleşir ama bir stoper, Kim gittikten sonra da bir stoper, Türk stoper alınacak gibi gözüküyor. O isimde ben Abdülkerim Bardakçı olmasını bekliyorum arkadaşlar. Plan olarak Jesus'un planı böyle. Yani ha bu arada tabii bir sol ön oyuncusu da, onlara da geleceğiz ayrıca. Bir sol ön oyuncusu da aranıyor. Bugün Yağız Tweet atmış. Bruno Henrique konusu. Bruno Henrique konusu doğru. Önemli bir süredir zaten oyuncuyla ilgili araştırma yapılıyordu. Zaten Jesus'un eski öğrencisi ve yeniden çalışmak istediği bir oyuncu. Fakat tabii ki kulübünün 1,5 yıllık bir sözleşmesi var. Kulübünün durumu önemli burada. Kulüp nasıl bir tepki verecek Bruno Henrique'nin ayrılığına? Burada bu transferde belirleyici o olacak. Flamengo Bruno Henrique anlaşması sağlanırsa Bruno Henrique transferi olabilir ama başka isimler de var. Onlara da geleceğim. Yani bu Bruno Henrique ismi doğru arkadaşlar. Yani başkan her ne kadar transferde yazılanların, basında çıkanların hepsi yanlış dese de Fenerbahçe'nin ilgilendiği isimler var. Basında da adı çıkan ve ilgilendiği isimler var. Onlara da tek tek geleceğim. Alex Kral konusu var. Kral diye okunuyordur herhalde Çekçesi de <laughs> tahmin ediyorum. Biraz karışık bir mevzu. Önümüzdeki günlerde biraz daha detaylandırabiliriz ama bugün itibariyle biraz West Ham'daki durumu, Spartak Moskova, işte Rusya-Ukrayna savaşı vesaire biraz karışık bir konu. Ama o da zannediyorum İngiliz basınında ortaya çıkan bir haber, yani kaynağı yanlış hatırlamıyorsam İngiliz basında ortaya çıkan bir haber ve <clears throat> Alex Kral'la da Fenerbahçe ilgileniyor. Şimdi Alex Kral konusunu şöyle özetleyeyim. Geçtiğimiz sezon West Ham'da oynuyor ve sadece bir maça çıkabiliyor. Bir satın alma opsiyonu olduğu konuşuluyor ama West Ham'ın kullanacağı bir satın alma gibi gözükmüyor. Spartak Moskova zaten biliyorsunuz birçok yabancı oyuncu oradan uzaklaşmaya çalışıyor. Rusya'dan uzaklaşmaya çalışıyor. Böyle bir fırsat var. Fırsat derken yani bu oyuncuyu bedava almayacak Fenerbahçe. Onu da söyleyeyim. Yani bir 7-8 milyon euro bir bonservis beklentisi var. Fakat Fenerbahçe açısından bir fırsat gibi duruyor. Çünkü çok genç. Yani 23-24 yaşında. Çek milli takımda direkt oynayan ve Fenerbahçe'nin aradığı özellikleri tamamen barındıran bir oyuncu. Daha önce William Carvalho da anlattığım gibi, yani William Carvalho da Fenerbahçe'nin hedefleri arasında ama biraz zor bir transfer gibi duruyor. Yani Betis'in talebi dolayısıyla. Burada hem daha genç hem de daha bir fırsat gibi gözüküyor Alex Kral. Yani alıp satabiliriz, bir sonraki sezon oynatıp satabiliriz gibi. Yani ekonomik geri dönüşümü de mümkün bir oyuncu. O yüzden Alex Kral konusunda yoğunlaşılmış durumda. Ben önümüzdeki hafta içerisinde oyuncuyla alakalı gelişme olabilir diyorum. Olumlu veya olumsuz, yani gelişme olabilir derken olumlu olarak düşünülmesin. Ama olumlu veya olumsuz önümüzdeki haftadan itibaren bir gelişme olabilir diye düşünüyorum. Oyuncunun da Fenerbahçe'nin ilgilendiği isimler arasında olduğunu belirteyim. Şimdi geçtiğimiz hafta Cuma günü Sayın Jesus'un imza töreninde Başkan Ali Koç başka konularla ilgili önemli ve değerli açıklamalar yaptı.
Hatta divan kurulunda da yaptı. Bazı arkadaşlarımız sormuş, ona da yanıt olsun. Financial Fair Play konusunda birçok kulüpten iyiyiz dedi. Bunu zaten videolarımızla yine sezon devam ederken anlatmıştık. Fenerbahçe geçtiğimiz sezonlarda yaşadığı kabusları o kadar şiddetli yaşamayacak FFP konusunda diye. Daha iyi duruma gidiyor kulüp bu anlamda kriterler konusunda. TFF'nin belirleyemediği kriterler nedeniyle bir belirsizlik var ama açıkçası o kriterlerin çok da artık geçerliliği kalmadı gibi gözüküyor. Yani öyle bir noktaya gelindi ki çünkü hani anlaşma yapıldı, Bankalar Birliği anlaşması yapıldı. Devamında federasyon ilk başta bir herkese set çekti. Fenerbahçe'ye hatırlayın transfer yaptırmadı, sol bek aldırmadı. Sonrasında tamamen gevşedi. Aynı Fenerbahçe 6 ay sonra 18 tane transfer yaptı. Bir transfer dönemi sonrasında. Devamında birçok kulüp artık işte sponsor vesaire diyerek o limitleri çözüyor. Yani o TFF limitinde çok büyük problem olacağını düşünmüyorum. Özellikle zaten şu anda federasyon belli değil, hiçbir şey belli değil. Yani kulüpler yürümek zorunda. Transferde özellikle yani bu fırsatları kaçırmamak zorunda ve Fenerbahçe de bu stratejiyi izliyor. Hani bu Emre Belözoğlu, Erol Bulut geldiğinde sevgi limit tanımaz diye bir hashtag vardı. Biraz da burada artık o limiti yine tanımama durumu söz konusu olacak gibi gözüküyor Fenerbahçe açısından. Yani transferi yapacak. Sonrasında işte federasyon ne derse ona göre bir bilanço çıkacak. Ona uyduracaklar, kriteri uyduracaklar. Yani kısacası maalesef böyle. Yani Türk futbolu keşke gerçekten kurallarla işte kalıplarla yönetilse ama biz kalıpları biraz şartlara uyduruyoruz maalesef. Ama Fenerbahçe açısından çok ciddi bir problem olmadığını net bir şekilde ifade edebilirim. FFP konusu önemli zaten burada. FFP konusunda da çok ciddi bir sıkıntı yok. Transferde nispeten önceki yıllara göre daha rahat bir dönem geçirilecek. Ki zaten ben az önce de anlattım. Satış bekliyorum. Kim Min-jae'nin satışını bekliyorum. O olursa zaten Fenerbahçe çok daha rahat bir transfer dönemi geçirir. Mesut Özil'i dedi ki Jesus kararı aynen devam edecek. Burada defalarca anlattım. Yani bu biraz Jesus'un kararı olsa da biraz da yönetimin telkiniyle alınmış bir karar. Mesut'un ben zaten İsmail Hoca'nın kararıyla ancak yönetimin de onayıyla kadro dışı bırakıldığını hep ifade etmiştim. Bir geri dönüş artık söz konusu değil. Jesus da resmi olarak açıkladı. Mesut Özil'le başkan iki tane iyi Fenerbahçeli masaya oturacaklar. Bu işi çözecekler. Ya Mesut tweetten yaptığı açıklamalarda olduğu gibi bir direnç gösterecek ya da Fenerbahçe, çok sevdiği Fenerbahçe kulübüne Veda edecek. Elbette profesyonel anlaşma var. Profesyonel anlaşmanın şartlarını uyarak ya da belli bölümünden feragat ederek bir durum söz konusu olacak. Ama Mesut artık Fenerbahçe forması giymeyecek arkadaşlar. Bunun dışında Mesut konusu soruldu toplantıda. Ben daha önce soru sormuştum. Fakat Ozan Tufan sorulmadı. Hemen imza töreni sonrasında başkanın yanına gittim. Başkanım Mesut'u sorduk ama ben tekrar mikrofon alamadığım için Ozan Tufan konusuna değinemedik. Onunla ilgili bir iki cümle alabilir miyim sizden dedim. Onu da artık Topuk Yaylası'nda <laughs> sorarsın yanıtını verdi bana. Yani orada ayaküstü konuşmak istemedi Ozan Tufan konusunu. Ben biraz araştırdım. Ozan Tufan'ın durumu biraz Mesut'tan farklı. Ozan Tufan yani Türkiye içinde kalacak gibi duruyor arkadaşlar. Bunun da sebeplerini anlatacağım. Trabzonspor'un ve Beşiktaş'ın bir talebi olduğu yönünde haberler vardı. Fenerbahçe yönetiminden gelen bilgi şu. Net bir şekilde Ozan'la alakalı büyük takımlara Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş olmaz. Başakşehir olabilir. Ama 3 büyük kulüp, Fenerbahçe dışındaki 3 büyük kulüp Ozan Tufan transferi mümkün değil. Bunu net bir şekilde ifade edelim. Bununla birlikte daha aslında heyecan veren ya da belki de sizin açınızdan daha dikkat çekici nokta şu olabilir. Fenerbahçe biliyorsunuz Konyaspor, Abdülkerim ve Amir Hadziahmetovic ile ilgileniyor. Bu iki oyuncunun transferiyle alakalı bonservis pazarlıkları devam ediyor. Belki bir tanesi olur. Belki hiçbiri olmaz, bilmiyorum ama bir transfer görüşmesi yapılıyor. Yani transfer iletişimi var şu anda iki kulüp arasında. Orada da Ozan Tufan'ın Fenerbahçe tarafından Konyaspor'a takas olarak önerildiğini öğrendim. Ve hatta Konyaspor cephesinde Ozan Tufan takasına son derece sıcak baktı. Sonuçta Ozan tamam Fenerbahçe'de istenen performansı verememiş olabilir ama yani son sezon için söylüyorum. Sonuçta A milli oyuncudur. Alanyaspor'u kiralık gittiğinde gösterdiği performans ortadadır. Çok da değerli bir oyuncudur Ozan Tufan. Konyaspor yönetimi de son derece sıcak bakmış Ozan Tufan'ın Konya'ya gelişine. Ve bir gelişme daha var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Fenerbahçe, daha önce bu haberler çıktı ama ben kendi açımdan bu haberlerle alakalı bir bilgi edinemediğim için çok girmemiştim bu konuya. İlk kez giriyorum. Ama bu da net bilgidir. Fenerbahçe, Antalyasporlu Bünyamin Balcı ve DoğukanSinik, iki tane genç oyuncu. Biri sağ bek, biri sol ön ya da sol sağ, çift taraflı da oynayabiliyor. Doğukan bazen sağda da oynuyor.
İki tane genç oyuncuyla alakalı girişimde bulunmak üzere. Daha doğrusu öncesinde bir bilgi alışverişi olmuş Antalyaspor Kulübü ile. Bir bonservis bedeli talep edilmiş Fenerbahçe'den iki oyuncu için. Ancak şunu ifade edeyim, rakamı ben yani ne kadar olduğuna dair bir bilgim yok. Antalyaspor ve Bünyamin ve Doğukan için Antalyaspor'la bir temas var. Ve bu temasta da tıpkı Konyaspor'da olduğu gibi Ozan Tufan'ın takası konuşuluyor. Ve Antalyaspor'da evet de hocalarına sorarak, teknik heyetine sorarak Ozan Tufan'ın Antalya'ya gelişine yine sıcak bakıyorlar tıpkı Konyaspor gibi. Fakat burada artık bonservis bedelleri konusunda pazarlıklar devam ettiği için şu anda Ozan Tufan konusu beklemede. Ama görünen o ki çok çok yüksek ihtimalle Ozan Tufan Fenerbahçe'nin yurt içinde yapacağı transferlerde bir koz olarak kullanılacak ve bu koz Fenerbahçe'ye işte bonservis indirimi olarak geri dönecek ve tabii ki Ozan ve Mesut iki tane Türk pasaportu olan ya da Türk statüsünde oynayan diyelim. Mesut'un mavi kartla oynadığını biliyoruz. Türk statüsünde oynayan iki tane değerli oyuncuyu kaybediyor Fenerbahçe. Ozan'ı bu şekilde değerlendirerek Türk oyuncu havuzunu da güçlendirmek istiyor Sarı Lacivertler. Bakalım bu konu nasıl sonuçlanacak? Hem Konyaspor cephesi hem Antalyaspor cephesi. Elbette gelişme oldukça yine size aktarmaya devam edeceğiz. Çok fazla gelişme var. Farkındayım. Biraz kafanızı da karıştırmış olabilirim. Yani 6 numara için hem William Carvalho hem Alex Kral hem Amir diyorsun. Arkadaşlar yani bu durum transfer döneminde gayet normaldir. Aynı kulüp birkaç oyuncuyla aynı anda ilgilenebilir. Bir tane oyuncu alacağı yere 3-4 tane oyuncuyla ilgilenebilir. Ama bizim görevimiz bunları konuşmak. Bizim görevimiz bunları size aktarmak. Siz bunların içinden artık kendinize göre bir şey oluşturun. Yani kafanızda bir, nasıl söyleyeyim, bir profil oluşturun. Yani 6 numara, sol ön, santrfor, sol bek. İşte Bünyamin ismi geçiyor. Bünyamin ismi ben mesela yeni teyit ettirebildim ya da yeni ulaştım bu bilgiye. Bir sağ bek de demek ki aranıyormuş Bünyamin'de olduğuna göre. Aşağı yukarı transfer politikası bu. İsmi geçen oyuncular da bunlar. Bruno Henrique aynı şekilde sol ön için hem Doğukan hem Bruno Henrique ikisi birden mi alınacak diye sorabilirsiniz. Bilmiyorum ama muhtemelen bir tanesi alınacaktır. Şöyle söyleyeyim. Yani ben burada isim konuştuğum zaman lütfen şu yanlış anlaşılmasın. Yani hepsini alacak Fenerbahçe değil. Ben burada transfer piyasasında olan biten konularla alakalı kendi duyduklarımı aktarıyorum. Öyle çok da yok ilk ben verdim, işte ben kralım, ben şöyle, benim öyle bir iddiam da yok. Biliyorsunuz az çok takip ediyorsunuz artık beni. Yani duyduklarımı aktarmaya çalışıyorum. İlgi gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar edeyim, içeriği beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
Bilgi almak istediğiniz başka konular varsa yorum bölümüne bırakın. Benle ilgili olumlu olumsuz görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum yorum bölümüne. Ve tabii ki en önemlisi abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere.